Conceptually zaten seküler bir şeydir. Provokasyon yaptım, şimdi açıklayayım.
Zaten ne?
Zaten seküler bir şeydir.
Seküler
Çünkü mümin dünyevi elleriyle vahiyi tutamaz. Vahiye ulaşamaz. Vahiy, kutsaldan söz ediyoruz. Kutsal din nedir? Din kutsalın gündelik hayata dönüşmüş halidir. Bu anlamda namaz bile sekülerdir tırnak içinde. Bu perspektifte. Bu dar perspektifte. Anlatabiliyor muyum? Yani İslam diye yaşadığınız birçok şey aslında zaten o vahiyinin gündelik hayata dönüşme sürecinde edinilmiş. Ondan sonra hocamın pattern dediğine ben anlıyorum söylediğini, ben onu tarihsellik diye söylerim.
pratikler.
Hani benim de akademik meşrebim açısından tarihtir bu. Anlatabiliyor muyum? Yani siz 5 vakit namaz kılıyorsunuz. Şia 3 vakit namaz kılıyor. Onlar 5'te 3 mü Müslüman size göre? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Anlatabiliyor muyum? Yani şunu demek istiyorum. Şimdi dolayısıyla o aynı zamanda sana da cevap. Neden? Çünkü diyor ki arkadaşımız ne kadarı dinden geliyordu değil mi meselenin? Ne kadarı kültüreldi. Yani bugün insan haklarına çok uygun olmayan, ne bileyim genel evrensel değerlerle çok çelişen ve İslam'ın içinde kategorize edilen birçok şey, İslam'ı savunmak için, büyük ihtimal vahiyi savunmak için arkadaşınız diyor ki bunlar diyor aslında diyor gelenektir. Yani Saudilerin kendini bilmezliğidir diyor şeyi falan. Şimdi bakın, şimdi ama şu da var. Yani dünya sadece İslam değil. Anlatabiliyor muyum? İslam olmayan bir dünya da mevcut. Şimdi dolayısıyla oradan İslam nasıl gözüküyor? Ona da bakmak lazım. Yani şunu demek istiyorum. Sizin İslam diye savunduğunuz şeyin içinde bütün bu tarihin kiri, pası, dolambaçları var ise ve bu insanların diğerlerinin değerleriyle çatışıyorsa onları ayırt etmeyi başaramayabilirler. Yani bunun ne kadarı vahiyden geliyor? Yani dolayısıyla bu bizi şeye götürüyor.
Bir de o vahiyi kim yorumluyor?
İslam
Bütün mesele orada.
evet, yani İslam işte demokrasiyle bağdaşır mı, bağdaşır mı tartışmalarına da gidebilir. O konuda da birkaç bir şey söyleyebilirim. Şunu bitireyim. Dolayısıyla bunu ayırmak bunun öznelerine ait bir sorumluluk. Yani dünyaya bunu yani dünya böyle bunu algılıyorsa, İslam'ı bugün IŞİD olarak algılıyorsa bu Müslümanların sorunudur önce.
İstediğiniz kadar oryantalizm, sömürgecilik, işte batı bilmem nesi, ıvır zıvır. Tabii bunların hepsi de dahil buna. Anlatabiliyor muyum? Ama bu da İslam. IŞİD de İslam, Şia da İslam ama Endülüs de İslam'dı. 13. yüzyıl Anadolu'su da İslam'dı. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi dolayısıyla bu genişlikte bakmak lazım. Dolayısıyla aslında belki de gerçek anlamıyla İslam hangisi? Bu çok zor bir soru, anlatabiliyor muyum? Ama bununla tefekkür etmiyorsan, bunu dert edinmiyorsan o zaman sen İslamcısın, kusura bakma. Pejoratif anlamda kullanıyorum. Sen Müslüman falan değilsin. Sen sadece ve sadece İslamcısın. Ne demek? Bir vahiyden bir ideoloji üretmişsin. Devletin laik olma sıfatından Kemalizm bir toplumsal ideoloji ötürüp böyle bir %25-30 bu nüfusun şeyine şey diyorsa işte AKP'nin arkasındaki bir sosyolojik tabanda o zaman yani öncelikle Müslüman değil. Yani bunlara girmeyen, bunları dert edinmeyen insanlar benim nezdimde öncelikle Müslüman değildir, öncelikle İslamcıdır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dolayısıyla İslamcılık da benim nezdimde nasyonalizm gibi, sosyalizm gibi, komünizm gibi, liberalizm gibi bir ideolojidir. Tekrar şunu derseniz yine kabul ederim. Kardeşim işte Batı geldi bize eziyet etti bilmem ne, biz de kimliğimize sarıldık bilmem ne, tamam. Bunları da anlıyorum, bunları da anlıyorum ama bu bir modern siyasal ideolojidir arkadaşlar ve çok batılıdır. Çünkü ideoloji fikri bizatihi Meyda Hocam'ın sürekli söyleminde olan o tarihsellik, Avrupa tecrübesi aynen. Dolayısıyla ideoloji fikri Batı tarlasında ürümüş, büyümüş bir üründür. Dolayısıyla İslamcılık da ondan sonra dünyaya Batı'nın kodlarıyla bakmayı içerir. Dolayısıyla yani burada tekrar şeye geliyoruz aslında. Yani manastırdan çıktıktan sonra arkadaşım, ondan sonra şey falan yok. Yani öyle orijinal dindarlık, vahiy, işte şey, kalbimiz kardeş falan yok. Bütün dünya, ne dedim ben? Sekülerlik dünyanın kiriyle kirlenmektir. Şu anda Türkiye'de yaşanan budur. Müslümanlar dünyanın kiriyle, Türkiye'nin kiriyle kirleniyorlar. Bütün olanlardan öncelikle onlar sorumlu. Şimdi önce bir kere bununla bir yüzleşmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi başka bir konu şey meselesi, dindarlık, muhafazakarlık meselesi. Burada ben hocama çok katılmıyorum açıkçası, Binnaz hocama. Şöyle ki, yani bu da bence Türkiye tecrübesinin ürettiği bir özdeşlik. Yani Türkiye özelinde Yani bunun evrensel olmadığını söylemek isterim. Bunun da tarihsel olduğunu söylemek isterim Binnaz Hocama. Şu manada Türkiye'de böyle göründüğü doğru. Ama bunun bir mecburiyet olduğundan değil, tarihsel bir çakışma olduğundan söz edebiliriz. Yani ne demek? Dindarlık eşittir muhafazakarlık. Dindarlar sağ partilere oy verirler. Dindarlar AKP, bütün Müslümanlar AKP'ye oy verir. Böyle bir saçmalık olamaz. Anlatabiliyor muyum? Bu Türkiye'deki modernleşme sürecinin ürettiği, yani laik sıfatının...
Ama iddia bütün bütün değil.
Evet, yani şunu tamamlayayım hocam, siz tabii lütfen şey edelim, devam edelim. Yani şu, bu laiklik, aşırı laiklik, sizin de başta vurguladığınız, yani bir siyaset olarak laiklik ve bunun karşısında bununla çok baş edemeyen, bunun karşısında kendini iyi hissetmeyen, tırnak içinde Müslümanları da İslamcılığa savrulmuştur. Yani dolayısıyla ceteris paribus yok toplumda. <laughs> Yani her şey her şeyi etkiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'de Kemalizm ve İslamcılık aslında aynı tarlada pişiyorlar. Birbirlerini üretiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi dolayısıyla Kemalizm demokratlaşmadan İslamcılık demokratlaşmaz. İslamcılık demokratlaşmadan Kemalizm demokratlaşmaz. Dolayısıyla bu sivil bir şeydir ve sizlerin başlatması gereken bir şeydir. Yani işte başörtüsü sorunundan bilmem ne, ben kişisel meselelere girmeyeceğim. Ama alındığımı söylemek zorundayım arkadaşa ben de. Ama dışarıda çay içerken söyleyeyim. Alınırım ben. Meyda Hoca da alınır, Binnaz Hocam da alınır. Ben ikisini de tanırım. Binnaz Hocam'ın o konudaki tavırlarını da hatırlarım. Meyda'yı zaten iyi tanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle genellemeler yapmayın bir. Şunu demek istiyorum. Şimdi Alevilerin ibadethanesi, daha doğrusu cemevi ibadethane statüsüne kavuşamıyor Türkiye'de. Ve bu niye kavuşamıyor? Bu politik bir mesele arkadaşlar. Bu politik mesele. Bunu meclisin veya hükümetin politik derken onu kastediyorum. Dolayısıyla hükümet ne yapıyor? Hükümet ne yapıyor? AKP ne yapıyor? Bunu Diyanet'ten uzmanlara komisyon kuruyor. Diyor ki git bunu bana onayla diyor. Yani Sünni bu ulemayı aynı vahiyden başka bir hayat çıkarmış. Aleviler, Sünnilerle arasındaki fark ne? Aynı kitaptan başka bir hayat çıkarmış. Anlatabiliyor muyum? Diyorlar ki Sünniler Alevileri onaylasın. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Sonra Tayyip Erdoğan ne diyor? Bunu ondan sonra hayır şöyle diyor. Çünkü Kılıçdaroğlu yani bir Alevi şeyin başına geçti. Bizim oradan oy alma şansımız çok fazla kalmadı. Bunu defalarca söylüyor televizyonda. %4-5 bir oydan söz ediyoruz burada. Yani Alevi olup da AKP'ye geçecek bir kısım Alevi zaten geçmez yani AKP'ye ama hani ondan belki geçebilir. Ondan sonra orada da diyor onu alırken diyor bunu Sünnileri onaylatmazsak diyor. Sünni ulemayı. O zaman Sünni oy kaybederiz diyor. O zaman sorumluluk size geçiyor.
AKP seçmeni Müslümanlara geçiyor sorumluluk. O zaman diyeceksin ki AKP liderliğine, eğer demokrat isen o zaman diyeceksin ki ben AKP'ye oy verme koşulum, Müslümanım, Sünniyim dibine kadar ama Alevilerin tapına, cemevinin ibadet statüsü hakkını kazanması koşuluyla sana oy vereceğim. Bunu demediğin sürece o zaman bu tür eleştirilere muhatap olacaksınız yani, başka yolu yok. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla başka bir şeyle tamamlayayım. Hocamın söylediğini yarım bıraktım. Yani bu dindarlık muhafazakarlık özdeşmesi. Bakın Casanova'nın kitabından size birkaç rakam söyleyeyim. Casanova meşhur Meydan Hoca'nın da andığı kamusal dinler, işte neyse tam adını unuttum.
Deep
Evet, şimdi İspanya örneği. 1984'te yapılmış, 1980'lerin rakamlarını söylüyorum, yapılmış somut araştırmalar. İspanyolların ezici çoğunluğu %86 düzeyinde kendini müteyeddin Katolik olarak tanımlıyor. Ondan sonra ama dini vecibelerini yerine getiren sayısı %38 civarında. Hani attending şey meselesi.
Believing
Bu müteyeddin Katoliklerin sınıfsal dağılımı, sosyolojik dağılımı bizde olsa çok farklı olur. Bakın orada şöyle, orta sınıfın %44'ü, alt orta sınıfın %38'i, işçi sınıfının %34'ü. Yani çok dengeli dağılmış. Yani müteyeddinlik ile sınıfsal, sosyolojik dağılım arasında büyük uçurumlar yok. Daha da provokatif olanı söyleyeyim size. 1982'de Sosyalist Parti iktidara geldiği gün ona oy veren insanların her dört insanın biri kendini müteyeddin Katolik olarak tanımlıyordu. Yani sosyalist oy tabanının %25'i öncelikle Katolik kimliğine yaslanıyor. Şimdi Latin Amerika'ya gidin böyle. Yani Latin Amerika'da Komünist Parti lideri papazlar var. Anlatabiliyor muyum? Yani dindarlık ile muhafazakarlık dediğim gibi Türkiye'de çok çakışıyor ama bu tarihsel bir şey. Ve ben şahsen şunu da düşünüyorum. Bu çözülmeden Türkiye'ye demokrasi falan gelmez. Yani dindarlıkla muhafazakarlık arasındaki örtüşme gibi, bu örtüşme %20, %30 düzeyinde her zaman olacaktır. Yani onu aşmak çok mümkün değil ama mutlaka %20'nin altına düşmeden Türkiye'de nitelikli bir demokrasi olma imkanı yoktur.